Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Excel'de topla çarpım fonksiyonunun nasıl kullanıldığını görüyor olacağız. Excel'de böyle bir listemizin olduğunu düşünelim. Biz bu listenin üzerinden toplamda bu kadar kişi için birim fiyat, saat bazındaki birim fiyat üzerinden her bir kişiyi birim fiyat çarpı saat, ardından da toplamda ne kadarlık bir maliyet çıkacağını iki farklı yöntemle hesaplayabiliriz. Standart olarak genel kullanımda biz her bir satırı buradaki birim fiyatla buradaki kişi adet bilgisini çarpıp daha sonrasında da en alta getirip bunun sonucunu elde edebiliriz. Bunu yaptığımızda bizim karşımıza çıkacak olan sonuçta topla çarpım gibi bir fonksiyonla tek kalemde bunların nasıl toplanabileceğini sizlere gösteriyor olacağız. Gördüğünüz gibi her bir satırı sırasıyla birim fiyat çarpı kişi yaparak o satırın toplam maliyetini bulmuş oldum. Daha sonrasında ise en alta gelip bir topla formülüyle gelip burayı toplamdaki sonucu bulabilirim. Burayı renklendirelim. Daha belirgin olması açısından. Sayfanın üst tarafında da bunu gösterebilmek için de buraya gelip bunun değerlerini yapıştıralım. Neden sağ tıklayıp değerlerini yapıştırdım? Eğer normal olarak kopyalayıp yapıştırsaydım buradaki formülü buraya kaydıracaktım ama bu sefer ben sadece değerleri yapıştırdım. Yani burada çıkan sonucu buraya getirdim. Şimdi sonucumuz yüz otuz dört bin dört yüz on dokuz. Ben bunun yerine diyorum ki burada böyle bir üçüncü satır olmasın, üçüncü sütun olmasın. Bunun yerine tek bir alanda, tek bir hücrede ben buradaki toplam maliyeti hesaplayabileyim. Bunun için yapmamız gereken şey topla nokta çarpım fonksiyonunu kullanmak. Bize ilk önce dizi biri soruyor. Dizi birimiz neresi? Bu alan. Yani biz bu alanla karşıdaki hemen yanındaki alanın her bir satırdaki hücrelerini çarpacağız ve en sonunda da toplamış olacağız. Daha sonrasında noktalı virgülü koyuyorsunuz. Bu alana gelip en başa döndüğümde şöyle bu alana gelip parantezimi kapattığımda B iki ile C ikiyi, B üç ile C üçü ve en son B seksen dokuz ile C seksen dokuzu çarpacak ve bize toplamı getirecek. Bakın enter dediğimde gördüğünüz gibi buradaki sonuçta buradaki sonuç birbirine tuttu. Yani tek bir hücrede ben burada her bir satırı çarpmadan, buraya yeni bir sütun eklemeden buranın her bir satırını çarpıp toplamını bulabildim. Peki biz bunu sadece iki sütunda mı yapabiliyoruz? Tabii ki hayır. Biz bunu üç sütunda da yapabiliriz. Örneğin buraya, burada birim fiyat var. Yani bu kişiler saatlik ücreti bu kadar ve bizim yapacağımız çok büyük bir proje olduğunu düşünelim. Burada da her bir satır, buradaki satır için mesela yüz on iki kişi, buradaki satır için diyelim ki seksen iki. Çok devasa bir proje olduğunu düşünelim bunu. Ben diyorum ki günde sekiz saat çalışacaklar. Toplamda günlük maliyeti nedir? Bunları saatlik maliyet olarak düşündüğünüzde her bir satıra sekize getirdim. İlk önce sırasıyla kontrol etmek açısından bunu çarpalım ve en alta da gelip bunu toplayalım. Gördüğünüz gibi çıkan sonuç bir milyon yetmiş beş bin üç yüz elli iki. Bunu da gelip tekrar burada rahatla görebilmek açısından buraya alalım. Aynı işlemi bu kez topla çarpımla yapalım. Birim fiyatları aldım. Geldim en başa. Şöyle formülümüz içerisinde kalmak açısından buraya geldim. Ve en sonunda burayı aldım. Bu sefer B iki ile C burada, evet satırımız burada kaymış biraz. Bunları en yukarı alıyorum. Buradan yukarı aldım. Köşesinden tuttuğunuzda doğrudan yukarı geliyor olacak. B iki ile C iki çarpacak. Daha sonrasında D iki çarpacak. B üç ile C üçü, ardından D üçü çarpacak ve hepsinin toplamını bize getiriyor olacak. Enter dediğimde gördüğümüz gibi iki sonuçta birbirinin aynısı oldu. Böylelikle ben buradaki sütunlara, bu sütuna ihtiyaç duymadan toplamı çok rahat bir şekilde tek bir hücrede gösterebilirim. Siz burada herhangi bir değeri değiştirdiğinizde de burası otomatik olarak gördüğünüz gibi değişiyor olacak. Tek bir hücrede bunun tamamını çarpıp akabinde toplayabiliriz. Topla çarpım fonksiyonu kısaca bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.